Konyaspor'un genç file bekçisi Deniz Ertaş milli takımında gözdesi oldu. Geçtiğimiz gün Türkiye U19 takımının kadrosuna davet edilen Ertaş, Avrupa U19 Şampiyonası Elit Tur ilk maçında oynanan Romanya karşılaşmasındaki performansıyla göz doldurdu. Hırvatistan'ın Zagreb şehrindeki Town Stadyumunda oynanan mücadeleyi milliler 2-0 kazanırken Deniz Ertaş maç içindeki performansıyla beğenileri toplamıştı. Avrupa U19 Şampiyonası Elit Tur 6. gruptaki ilk maçını 2-0'la geçerek averajla liderlik koltuğuna oturan Türkiye, ikinci maçta kendisiyle aynı puana sahip Hırvatistan'la karşılaşacak. 23 Mart Cumartesi günü Hırvatistan'ın Varazdin şehrinde yer alan Gradski Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 17.30'da başlayacak. Türkiye U19 Hırvatistan maçının ardından grubun son karşılaşmasında 26 Mart Salı günü Almanya ile kozlarını paylaşacak. Ay Yıldızlılar grubu lider bitirmesi halinde 15-28 Temmuz tarihleri arasında Kuzey İrlanda'nın ev sahipliğinde oynanacak UEFA Avrupa U19 Şampiyonası finallerine katılmaya hak kazanacak.